8 Ekim 2020 tarihinde bu kişi Aytekin Vural bizi ziyaret etti. Bana, annem ve bana bu iki tane defteri hediye getirdi.
Evet.
Ben şimdi burada Aytekin Bey'in normalde bu projeyi yaptığını sordum ve belediyenin etkinliği mi diye sordum.
Evet. Evet.
Evet dedi. Belediyenin personelinin olup olmadığını sordum. Evet dedi.
Evet.
Ve ondan sonra bilgiler içinde bir telefon numarası bıraktı. Sıfır atık projesinde kapsadığını söylüyor ve projeyi benden sonra bana kayıt edildikten sonra, buraya geldikten sonra başlayan bir proje.
Bu kişi mi gelmiş size?
Evet, bu kişi geldi. Bu kişi geldi. Ve daha sonrasında evet, bu kişi gelip beni ziyaret ettikten sonra ulusal basına kendi basın açıklaması yaptı. Yani projemin aynısını yapmış oldu. Biz 2018'den beri bu projeyi yapmaktayız. Projenin aynısını belgeli olmasına rağmen, söylememize rağmen projeyi devam ediyor şu an. Evet, beni ziyaret ettikten sonra burada basın açıklaması yapmışlar. Hepsi var, kayıtlarda var. Ne zaman yaptıkları, ne yaptıkları. Çünkü 2018'den beri biz bu projeyi yapıyoruz. Onlar da 2021'de hayata geçirdiler.
Sizi ziyaret ettikten sonra değil mi?
Evet, bizi ziyaret ettikten sonra bunlar hayata geçirdiler. Projemizde eski oyuncakları yapıyoruz. Biz 2018'de yerel basında, ulusal basında yerimizi aldık. Ve 8 Ekim 2020 tarihinde Aytekin Vural bizi ziyaret etti. Ve Aytekin Vural araştırmalarıma göre belediyenin personeli, Yalova Belediyesi'nin personeli.
Kimdi bu Aytekin Vural? Hangi belediye? Hı hı.
Bu kişi beni ziyarete geldi 8 Ekim 2020'de.
Ne diye ziyarette bulundu size?
Bize dedi ki belediyenin bize destek vereceğini ve bununla ilgili projenin detaylarını, işte ne yaptığımızı, nasıl yaptığımızı, neler yaptığımızı içeren bilgileri bizden istedi. Biz de detaylarını anlattık.
Açık ve net olarak her şeyini anlattık ki yani hani kafalarında soru işareti kalmasın diye her şeyini anlattık. Ve daha sonra 6 ay sonra bir ulusal basında ben haberine denk geldim. Ulusal basında şöyle bir haber çıktı. Bizim yaptığımız proje eski, bozuk, kırık, dökük oyuncakları topluyoruz, tamir edip ihtiyaç sahibi çocuklara veriyoruz. Onlar da aynı şekilde eski, bozuğu, kırığı, döküğü toplayıp efendime söyleyeyim sokak hayvanlarıyla ilgili besleyen çocuklara verdiğinden bahsediyor. Bizim projemizi aldılar, çaldılar.
Hı hı.
Sonuçta burada bir emek var. Benim 3 yıllık bir emeğim var. Annemin bir emeği var. Yani benim çocuğumu çaldılar açıkçası. Hani
Peki siz bunu tescil yapmış mıydınız projeyi?
tabii ki, tabii ki. Biz bunun isim hakkını da almıştık, proje korumasını da almıştık. Proje korumasının aynısını kapsamaktadır.
Hı hı.
Sonuçta biz burada herhangi bir para kazanmıyoruz. Onlar da para kazanmayıp da yapmış olsalar dahi benim emeğimi çaldılar. Sonuçta buraya gelecek oyuncakların gelmemesine, sözleşmelerimizin iptal olmasına, efendime söyleyeyim desteklerimizin, yani bu kira konusunda, malzeme konusunda destek olanların destek vermemesine sebep olmaktadır.
Hı hı.
Yani bizi mağdur etmiştir.
Hı hı.
Bu belediyenin hakkında da zaten suç duyurusunda bulunacağız.
Hı hı.
Gerekli yetkililerle işlemlerimiz başlamıştır.
Ne konuda işlemde bulunacaksınız?
Yani ilk önce tabii ki uyarıyla başlıyoruz. Tabii ki uyarımızı yapacağız. Eğer ki hani uyarıya tepki vermezlerse, devam etmeye kalkarlarsa davamız devam edecektir. Şimdi bir belediye mensubu
Hı hı.
ulusal basına açıklama yapıyor ve ne belediye başkanının ne belediye başkan yardımcısının hiçbir şekilde haberi yok.
Hı hı.
Yani evet, belediye şu an resmi açıklamalara da zaten videoda anlattığım gibi orada anlatıyor.
Belediye adına mı açıklama yapıyor? Hı hı.
Diyor ki belediyede diyor Mustafa Bey'in, yani Mustafa Tutuk'un
Hı hı.
şeyleriyle, emirleriyle ben bunu yaptığını söylüyor. Ama baktığımız zaman Mustafa Tutuk'un haberi olmadığını burada kendisinden öğreniyoruz.
Mustafa Tutuk kendisinden belediye başkan yardımcısı.
Evet, belediye başkanı Mustafa Tutuk'un haberi olmadığını ve bu kişi haberi olmadan, yani belediyenin hiçbir personelin haberi olmadan ulusal basına çıkıp bu projeyi yaptığını dile getiriyor.
Ben belediye başkanına yazdım. Konuyu da ilettim.
Evet, burada mesaj herhalde.
Evet. Mesajı, belediye başkanıyla konuşmamızın mesajı ve belediye başkanı da bize söylediği şu, altta da yazıyor, ilk defa duyuyorum. Yani başkandan habersiz yaptıklarını burada anlamış oluyoruz. Tabii ki. Şimdi şöyle anlatayım. Bir Yalova Belediyesi şimdi benim projemi çaldı. Şöyle düşünmek lazım. Yalova Belediyesi reklam hacmini arttıracak. Ondan sonra sosyal medya üzerinden ya da ulusal basında çok güzel ses getirmiş bir proje ürettiğini düşünelim. Ve bu projeyi herhangi bir belediye veya bir kurum geldi bunun elinden aldığını düşünelim. Kabul eder miler? Bence kabul etmezler. Yani aynı olay benimki de. Yani ben şu an ulusal basında ben bunu tanıttım. Bu projeyi tanıttım. Benim elimde hazır olan bir projeyi alıp yapmak niye?